Sorularda arkadaşlar iki kare farkı oluşturmaya çalışmamız lazım. Bakın bize sorulan ifade aslında şöyle yazdığımızda x kare bölü x'ten x gelir, artı bir bölü x'i soruyor bize. Bizim bunu yapabilmemiz için arkadaşlar şu verilen ifadede iki kare farkı oluşturmamız lazım. Peki nasıl oluştururuz? Bakın şu ifadenin karesini aldığınızda arkadaşlar ne geliyor? üçün karesi dokuz, kök x'in karesi x, yani dokuz x geliyor. O zaman ben bir yerden dokuz x oluşturayım. Mesela şurada dokuz x oluşturursam artı x ve eksi x eklediğimde bir şey değişir mi? Değişmez. Ama şu ikisinin toplamı ne yapar arkadaşlar? dokuz x yapar. Güzel bir şekilde şu yukarıya yazacak olursam x kare eksi üç tane kök x ifadesi eşittir dokuz x eksi x gelmiş olur. Şu dokuz x'i eşitliğin soluna, üç kök x'i de eşitliğin sağ tarafına yolladığınızda x kare eksi dokuz x ifadesi eşittir üç tane kök x eksi x ifadesini elde etmiş olursunuz. Burası arkadaşlar şurada iki kare farkı var. dokuz x neyin karesiydi? üç kök x'in karesiydi. Doğru mu? O zaman burayı ben x eksi üç kök x çarpı x artı üç kök x şeklinde yazabilirim. Eşittir üç kök x eksi x gelmiş oldu. Bakın gerekli sadeleştirme işlemlerini yapacak olursak şurada üç kök x eksi x ile x eksi üç kök x birbirinin eksilisidir. Yani burada eksi bir kalır. Burada bir kalır. Biz ne sonucunu bulduk burada? X artı üç tane kök x'in eşittir eksi bir olduğunu bulmuş olduk. Daha sonra şuraya gidebilmem için arkadaşlar burada her tarafı kök x'e bölsem, kök x'e bölersek bakın eşitliğin solunu ve sağ tarafını kök x'e bölüyorum. Ne gelir? X bölü kök x. X neydi? Kök x çarpı kök x'ti. Kök x'e bölersem bir tane kök x kalır. Artı üç kök x bölü kök x'ten üç kalır. Eşittir. Eksi bir bölü kök x elde etmiş olurum. Şu eksi bir bölü kök x'i sola artı üçü de sağ tarafa yolladığınızda ne gelmiş olur? Kök x artı bir bölü kök x ifadesi eşittir. Eksi üç gelmiş olur. Daha sonra şuna ulaş, ulaşabilmem için arkadaşlar bakın kök x'in karesi x'tir. bir bölü kök x'in karesi de bir bölü x yapar. O zaman her iki tarafın ne yapmam lazım? Karesini almam lazım. Eşitliğin her iki tarafının parantez karesini alıyorum burada. Karesini aldık. Birincinin karesinden x gelir. Artı ikincinin karesinden bir bölü x gelir. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani artı iki tane kök x çarpı bir bölü kök x eşittir. Eksi üçün karesi parantez karesi dokuz yapar. Şu kök x'ler gider. Burada iki kaldı. ikiyi eşitliğin soluna sağına atarsanız arkadaşlar x artı bir bölü x'in dokuz eksi ikiden yedi olduğunu bulmuş olursunuz. Cevabımız A seçeneği.